Evet, merhaba. Bugün job description yaratacağız bu bölümde. Şimdi hemen bir örnek vereyim size, hızlıca hemen konuya gelelim. Diyelim ki endüstri mühendisi arıyoruz Ee, bir iş için. Hemen size olayı gösteriyorum canlı olarak. Fabrikamızda çalışacak iki dört sene tecrübe sahibi bir endüstri mühendisi arıyoruz. Üretim planlamasından sorumlu olacak. Ee, ne diyelim? Optimizasyon tekniklerine hakim. Tekniklerine hakim. Excel kullanmayı bilen, askerliğini yapmış <laughs> birini arıyoruz. Hmm, iş ilanı üretir misin lütfen? <clears throat> Evet, bakalım ne yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi hiç e, sıfırdan uğraşmanıza gerek kalmadan size iş ilanını çıkartıyor. Aynı LinkedIn'de gördüğünüz gibi. Muhtemelen zaten bu LinkedIn'deki şablonu aldı. <clears throat> Çünkü direkt yani öyle. Bakın, iş tanımı, iş sorumlulukları, aranan nitelikler, çalışma koşulları, başvuru. Yani bu direkt LinkedIn template'ı üzerinden aldı galiba. Ya da LinkedIn'dekiler otomatik olarak standart bu template'ı kullanıyor, bilmiyorum. Yani neyse, sonuç olarak klasik her zaman gördüğümüz, görmeye alışık olduğumuz şeyi üretti bize ve hiç kasmadık fark ettiyseniz. Yani sadece üç satırlık bir prompt girdim. Ee, ve bize gördüğünüz gibi bayağı bir şey çıkarttı. Bir okuyalım, bir bakalım ne çıkartmış. Bir halüsinasyon olmasın. Evet, şirketimizde üretim planlama süreçlerini yönetecek ve üretim optimizasyonunu sağlayacak deneyimli bir endüstri mühendisi arıyoruz. Göreviniz, evet mesela iki dört seneyi yazmamış. Ha, burada yazıyor çünkü. Okey. Ee, göreviniz üretim süreçlerinin etkin ve verimli bir şekilde yürütülmesini sağlamak, üretim planlama stratejileri oluşturmak ve uygulamak, kaynakları etkin bir şekilde kullanmak ve üretim verimliliğini arttırmaktır. Bu süper. Şimdi endüstri mühendisi kelimesini, e, kelimelerini yani kelime grubunu alıp herhalde onun iş tanımını e, elindeki datadan, yani train edildi ya bu sonuçta bütün internetle. Endüstri mühendisi ne yapar? İş tanımı budur diye büyük ihtimalle bunu üretti şu an. Sorumluluklar, ya şimdi bakın, bir iş ilanı dediğim zaman belli bir şablon var zaten. Şirket adı, pozisyon, lokasyon, tanım, sorumluluk, aranan nitelik, çalışma koşulları gibi. Ee, iş ilanı deyince bu şablonu zaten kendi üretiyor. Sonra ben ona işte fabrika, iki dört sene, işte endüstri mühendisi, işte Excel, optimizasyon, bu kelimeleri verdiğim zaman da içini dolduruyor aslında bu şekilde gördüğünüz gibi. Mesela Üretim planlama ve takip süreçlerini yönetmek, üretim kapasitesi ve kaynakların optimizasyonunu sağlamak, üretim programını oluşturmak. Bunların hepsi zaten klasik endüstri mühendisliği sorumlulukları olduğu için hızlıca bunları oluşturdu. Stok yönetimi ve tedarik, bakın böyle bir şey hiç demedim. Ben sadece üretim planlama dedim. Üretim planlamayı duyduğunda stok yönetimi ve tedarik zincirini kendisi zaten eklemiş buraya. Daha sonrasında benim oraya yazdığım işte iki dört sene, işte askerlik falan, bunları da buraya yazmış. Bakın askerlik hizmeti, Excel gibi ofis yazılımlarını etkin bir şekilde kullanabilmek, İyi düzeyde İngilizce. Bakın bu, bunu ben yazmadım bile. Burada İngilizce ile alakalı hiçbir şey yok ama kendisi yazmış bunu. Çünkü yani bu gerekiyor zaten. <laughs> Yani endüstri mühendisi e, iş ilanlarında büyük ihtimalle ya da bütün iş ilanlarında büyük ihtimalle İngilizce bilmek tercih sebebidir diye bir şey olduğu için, bütün o datayı aldığı için de bunu kendisi koymuş. Ben onu yazmamama rağmen. Bu çok güzel bir şey. Onun dışında bakalım tam zamanlı, bakın bunu da ben yazmadım. Ee, ama fabrikamızda çalışmak için endüstri mühendisi arıyoruz deyince bu herhalde full time'dır diye kendisi tam zamanlı bir pozisyondur eklemiş. Süper. Benim unuttuğum şeyleri de ekliyor yani. Çok güzel bir şey bu. Şirketin belirlediği çalışma <laughs> saatlerine uymak. İşte ben onu yazsaydım oraya sabah dokuz akşam beş çalışılacaktır diye buraya onu yazacaktı. Şirket içi eğitim ve gelişim fırsatlarına yararlanmak. Ee, <laughs> bu işte bakın halüsinasyonlara dikkat edin dediğim şey bu. Çalışma koşullarına böyle bir şey yazmazsınız normalde. Şirket içi eğitim ve gelişim fırsatlarına yararlanmak çalışma koşullarıyla alakasız bir durum aslında. Ama yazmış buraya. Rekabetçi ücret ve yanaklar sunulmaktadır. Bakın bunu da ben söylemedim. Kendi kendine yazmış. Çünkü bir iş ilanı dediğim zaman çalışma koşullarını da yazdığı için, ben onu belirtmediğim için kendi kendine uyduruyor burada. Tam zamanlıyı ben söylemedim. Şirketin belirlediği çalışma saatlerine uymayı kendi yazdı. İş, eğitim, gelişim falan bunu da kendi yazdı. Ücreti de kendi <laughs> yazdı. Ee, ama bu güzel bir şey aslında. Şimdi siz e, bunu sıfırdan yazacak olsanız oturup böyle on dakika uğraşacaktınız. Ben sadece üç satır yazdım. Kendisi oluşturdu. Şimdi bunları editleyeceğim mesela. Ee, bu iş hayatında gerçekten eğer insan kaynakları <laughs> departmanındaysanız ve sürekli iş ilanları çıkmanız gerekiyorsa e, işinizi bayağı kolaylaştıran bir durum gördüğünüz gibi. Ee, evet, ne diyormuş? Eğer yukarıdaki niteliklere sahip olduğunuzu düşünüyorsanız lütfen özgeçmişinizi ve motivasyon mektubunuzu e, şuradan gönderin. Başvurunuzun değerlendirmesi sürecinde sizinle iletişime geçilecektir. İlan kapsamında adayların gizliliği ve başvuruların değerlendirilmesi sürecinde şirket politikaları gereğince gizlilik esaslarına uyulacaktır. Bu da çok iyi. Yani gördüğünüz gibi iş ilanı oluşturmak bu kadar basit. Şimdi mesela bunu regenerate tuşuna basarsam bakın ne değişecek acaba? Merak ediyorum. Tekrar üret dedik. Daha iyisini mi üretecek yoksa yine aynı seviyede mi bir şey üretecek, onu merak ediyorum aslında. Evet, fabrikamız sektöründe lider. İşte bakın <laughs> daha iyisini üretti gerçekten. Ve köklü bir şirket olarak üretim alanında faaliyet göstermektedir. Şimdi üretim planlamasından ve optimizasyon süreçlerinden sorumlu deneyimli bir endüstri mühendisi arıyoruz. Çok güzel. Müthiş. Bakın bu mesela regenerate dedim ve daha iyisini üretti ya. Şimdi ben bunu daha da iyisini de üretebilirim. Hatta bakın <laughs> işbaşı et fabrikamız nokta com <laughs> Çok iyi. Başvurular otuz Ağustos iki bin yirmi üç. Bu da güzelmiş. Evet, şu an otuz Temmuz iki bin yirmi üçteyiz. Tam bir ay sonrasında tarih verdi kendi kendine. Bu da çok ilginç bir durum bu arada.
Ee, <clears throat> bakın iş yerimiz modern ve güvenli bir çalışma ortamına sahiptir. Bunlar gerçekten çok ilginç. Yani bunları kendi kendine uyduruyor olması süper. Ee, better diyelim. Bakın feedback'imizi de verdik. Şimdi mesela bunu e, şöyle de değiştirebiliriz. İyice editleyelim hani bu cevabı. Bakın şöyle yapıyoruz onda da. Bu cevabı şimdi daha arkadaş canlısı bir üslupla tekrar üret lütfen. Evet, yapay zekaya her zaman kibar olun. Lütfen deyin. Çünkü ileride yapay zeka dünyayı ele geçirdiğinde ilk siz ölürsünüz. <laughs> Bu şaka tabii ki. Ee, <laughs> belki de değildir. Evet, bakalım. Merhaba, biz sektörün öncü firmalarından biriyiz ve üretim alanında büyük işlere imza atıyoruz. Şimdi ekibimize katılacak, üretim planlamasının ve optimizasyonunun kalbinde yer alacak deneyimli bir endüstri mühendisi arıyoruz. Çok iyi. Üretim süreçlerini planlamak, uygulamak, yönetmek. Tamam, buralar zaten aynı. Ee, evet, daha arkadaş canlısı yaptığı yer neresi diye merak ediyorum. Şurayı sadece daha arkadaş canlısı yaptı galiba. <clears throat> Üniversiteden Endüstri Mühendisliği bölümünden başarıyla mezun oldun. Ha mesela. Üretim planlama ve optimizasyon konusunda en az iki dört yıla iki dört yıl deneyime sahipsin. Excel'i rakipsiz bir şekilde kullanabiliyorsun. Askerliği gururla tamamladın. <laughs> Evet, çok iyi. Arkadaş canlısı üslup deyince bakın nasıl değiştiriyor olayı. Analitik düşünme süper gücüne sahipsin ve her türlü sorunu çözmekte usta. <laughs> Ekip çalışmasına alışkınsın ve insanlarla süper iletişim kurabiliyorsun. Tempolu çalışma ortamlarına ayak uydurabilen bir yeteneğe sahipsin. Evet, senin için de harika avantajlarımız var. <laughs> İşte bu. Sadece profesyonel değil, kişisel gelişimine de önem veriyoruz. Sana eğitim ve kariyer planlaması konusunda destek oluyoruz. Yeni çağın teknolojisi ve güvenli bir çalışma ortamı seni bekliyor. Ücretlendirme ve diğer haklar yeteneklerine ve deneyim, deneyimine göre adil bir şekilde belirlenecek. Süper. İşte gördüğünüz gibi iş ilanı oluşturmak ChatGPT'de bu kadar basit. Ee, dediğim gibi burada regenerate butonu var. Aynı promptu ya da aynı response'ı, aynı gelen cevabı farklı bir üslupla tekrar generate ettirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bakın bu cevabı şimdi daha arkadaş canlısı bir üslupla tekrar üret dediğinizde üretiyor. Ee, gayet güzel. Şimdi şöyle bir şey deneyelim bir de. Şimdi bu işe başvurmak isteyen birinin biri için bir niyet mektubu üret. Bakalım nasıl bir cover letter yaratacak. Evet, sayın ilgili işveren, işe alım ekibi. Ben bilmem ne, iş ilanınızda belirtilen endüstri mühendisi pozisyonu için büyük bir heyecanla başvuruyorum. Fabrikanızın üretim planlama ve optimizasyon süreçlerine katkıda bulunmak ve bu alanda sizinle har- birlikte harika işler başarmak için buradayım. Bakın çok güzel. Bunu normalde yazsanız böyle yazamazsınız. Yani ChatGPT çok güzel yazıyor cover letter'ları.
Ee, bakın sektörünüzdeki lider konumunuz ve yenilikçi projeleriniz beni şirketinizde çalışma isteğiyle doldurdu taşırdı. <laughs> Üniversite yıllarımdan itibaren endüstri mühendisi. Evet, bu böyle gider arkadaşlar. Bunu okumaya <laughs> gerek yok. Anladınız zaten. Gayet güzel bir cover letter. Ee, burada durdurup okuyabilirsiniz. Hepsini okumayacağım vakit geçmesin diye. Ama gördüğünüz gibi e, cover letter üretmek ya da herhangi bir yazı üretmek çok basit. Yani sadece ona promptu verin ve üretsin. Çok basit ve çok da eğlenceli. <laughs> Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.